Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Traffic Rider'da e, e, şey motor süreceğim. Yani Traffic Rider oynayacağım. Bunun rengini değiştireyim. Şöyle lacivert yapayım. Eldivenini de değiştirdim. Şimdi başlayalım oynamaya. Ne olsun? Serbest olsun. Çift yön olsun. Ee, şehir olsun, öyle olsun. Trafik yoğunluğu yüzde kırk iki yapayım. kırk iki, yüzde kırk iki aynı. Oyun başladı şimdi. Sesini biraz kıstım, çok geliyor. O. Biraz ön kaldırayım. Oo, çarptım. Arkadaşlar, e, oyunda da tek motor süren benim. Başka hiç kimse motor sürmüyor. Herkes tur kullanıyor. Araba araba kullanıyor. Motor kullanmıyor hiç kimse. Çok saçma. Konuşurken çarptım. Dikkatim bozuldu. Ya bu ne? Çarpıp duruyorum. O kötü çarptım. Çok güzel. Ah.
Arkadaşlar, diğer videolarımı da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar bu arada e, ben e, bu Traffic Rider'ın hilelisini e, kullanıyorum. Yani gerçeği değil. Gerçeği olsa zaten bu kadar iyi motorları alamam. Çok fazla para lazım onun için. Çok güzel. Rekor kıracağım. Oo, bayağı ön kaldırdım. Oo. Öldüm. O tıra çarptım. Tırın kaputu içeri göçtü. Ya bir ön kaldıramadım. Ya bu ne? Dünyanın en hızlı motor süren insanı olacağım. Ya arasından geçsem çok havalı olurdu. Ya arabayı rampa gibi kullandım. Ya bu ne? Ölüp duruyor. Bu kadar hızlı sürmeyeyim. Biraz yavaş süreyim. Kötü çarptım.
Tünele de girdik. Akşam olmuş gibi gözüküyor. Başka bir modda oynayalım. Çıkalım bundan. Ee, şöyle çöl olsun. Akşam yapalım bir de. Arkadaşlar ee, videomuzu birazdan bitireceğim. Bir, bir tane daha oynayayım. Bir tane daha ölene kadar oynayayım. Sonra videomuz bitecek. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bitti.